TAV Havalimanları hisseleri için 24 Ekim tarihinde iki ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. TAV Havalimanları Holding son bir yılına baktığımızda en düşük 99 lira 95 kuruş, en yüksek 294 lira 75 kuruştan işlem görmüş bir TAV Havalimanları Holding'in hisse senedi son bir yılda. Şu anki işlem fiyatı ise bu videoyu çektiğim esnada 227 lira 10 kuruştu. Ve iki ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklaması geldi. TAV Havalimanları Holding'in piyasa değeri de 82 milyar 501 milyon 171 bin 875 Türk lirası. İş Yatırım 24 Ekim'de TAV Havalimanları Holding hisseleri için 350 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Şu anki işlem fiyatı 227 lira 10 kuruşa oranladığımızda %54.11'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Yine 24 Ekim'de İntegral Menkul TAV Havalimanları Holding için 406 liralık bir hedef fiyat verdi. Ancak tavsiye vermedi. 227 lira 10 kuruşluk şu anki fiyata oranladığımızda İntegral Menkul'ün de TAV Havalimanları Holding için koyduğu hedef fiyatta %78.77'lik bir potansiyel prim hedefini görüyoruz.